bin dokuz yüz on bir C on. Bu kayıt, kayıt değil mi? Bir kaydı. Evet, GİRSAN standındayız. Hedef iki bin yirmi beşteyiz. Girsan'ın M C bin dokuz yüz on bir C on modeli var. on milimetrelik bir tabanca bu. Şimdi daha önceki fuarlarda benzeri birçok modeli çekmiştik ama şunun rengini göstermek istiyorum. Bakın ışıkta nasıl değişiyor. Hakikaten çok güzel bir görseli var. Şöyle. Şarjör yok. Her defasında söylüyoruz ama göstereyim. Tamam, bu iğnesi, iğnesi alınmış. Namlu açık ama iğnesi alınmış. Yani, e, tabanca güvende şu anda. Şöyle. Gövdede çift taraflı emniyet mandalı var. Bunlar tabii bin dokuz yüz on bir platformu. Atış yapmak için şuraya da basmak gerekiyor. Yani yeni kullanıcılar için sadece göstermiş olayım. Kurduğunuzda şu bölümü basıp bastıktan sonra yumuşacık bir tetiği var. Renk böyle.
Bunları bulundurmak.
Şu diğerine